İyi akşamlar. Ben Osman Altıparmak, Manisa Şehir Hastanesi göğüs hastalıkları uzmanı.
Manisa Şehir Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak görev yapan uzman doktor Osman Altıparmak, yakalandığı Covid on dokuz virüsü nedeniyle çalıştığı hastanede tedavi altına alındı. İyileşip yeniden nöbetlerini tutmaya çalışacağını kaydeden Doktor Altıparmak, yattığı hastane odasından vatandaşlara çağrıda bulundu.
Bugün Covid nedeniyle, akciğerlerimin Covid tutulması nedeniyle, Covid'in pnömonisiyle yani yattım. Tabii insan bir takım şeyleri değerlendiriyor. İki tane çocuğum var. Onların gelecekleri. Ayrıca çok sevdiğim dostum. Bugün Selim'le birlikte Manisalılara birlikte göğüs hastalıkları polikliniklerinde hizmet verecektik. O bugün yalnız kaldı. Onu yalnız bırakmanın üzüntüsü. Sizlere hizmet verememenin üzüntüsü. Bir de bir şey olursa çocuklarım ne olur? Tüm babaların düşündüğü gibi. Biz sağlık çalışanları son dönemde Covid nedeniyle çok yoğun nöbet hizmeti vermek zorundayız.
Uzman Doktor Altıparmak vatandaşlardan bir ricada bulundu.
Sizlerden bir ricamız var. Biz böyle çalışırken hemşire kardeşlerim sucuk gibi terliyorlar. O beyazlarla, burası Covid servisi olduğu için çok daha özelde çalışıyorlar. Bizler nöbetlerde sizlere hizmet verirken bacaklarımız çaprazlıyor. on iki birde artık ayaklarımız yürümüyor. Ve o kadar zor durumdayız ki. Ama cephede savaşan asker yorulmaz. Biz de memleketimiz gerçekten sağlıkçılarına bu kadar e, ilk kez bir savaş gibi, bir kurtuluş savaşı gibi edasında çalışmamız gerekiyor ve hizmeti bizden böyle bekliyor. Arkadaşlarımız da böyle çalışıyor. Sizden ricam, şu kafelere gitmeseniz, yan yana dip dibe çayları içmeseniz, sokakta kol kola gezmeseniz, dikkat etseniz.